Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi Eylül'e süt içirme maceramız var. Eylül biraz sütü sevmiyor da. Siz de mi öylesiniz? Bütün çocuklar mı aynı yani? Eylül Hanım sütü içmek istemiyor. Ama ben önden ona bir yarım bardak kadar içirdim. Eylül. Hadi iç bakalım, iç. Ecrin. Ecrin bakar mısın buraya? Bak biz ne yapıyoruz? Ecrin. Bak Eylül'ü çekiyorum ama ben. Ay çok tatlı gülüyorsun. Ecrin. Bakışa bak, sert bakış. Sanırım Eylül dişleriyle oynuyor. Çünkü diş çıkarma döneminde. Dişleri daha tamamlanmadı. 2 yaşına gelmedi çünkü. Bir de benim iki çocuğum da biraz dişlerini geç çıkarıyor. Ah! Ama süt içmezsen büyüyemezsin. Eylül süt içmezsen büyüyemezsin. Çok küçük kalırsın. Hadi iç bakalım. Tamam o zaman biz ablaya gidelim. Şöyle. Niye? Ah. Bak bak Ecrin, Ecrin. Şimdi ablaya da ablanın sütünü verelim. Ablası bir gel. Bak bak. Ecrin, Ecrin seni herkes görecek ama. Ne yapıyorsun sen öyle? <laughs> Ecrin saçlarını toplatmayı hiç sevmiyor. Sürekli böyle salık istiyor. <laughs> Kızım dans mı ediyorsun? Ama Ecrin sütünü bitirmelisin. Ecrin hadi gel.
Anne el düşüyor.
<laughs> Çünkü başın döndü senin. Ev düşmüyor, senin başın döndü sanırsam.
Bizim başım dönmedi, ev dönüyor böyle.
Ev dönmüyor işte, senin başın döndü.
Benim başım dönmedi.
<laughs>
Bak böyle.
Hadi gel sütünü iç. Ey, hayır hayır, o hareketi sakın. Sakın yapma Ecrin. Ecrin, Ecrin seni Ecrin yapma. Hayır çok ayıp, öyle şeyler yapma, tamam mı? Bakın şimdi Ecrin sütünü bir kerekte içebiliyor. Çünkü çok hızlı içiyor. Çok seviyor süt içmeyi Ecrin. Hadi Ecrin. Ecrin.
<laughs> Biz işaret diliyle anlaştık da. Aferin dedim Ecrin'e. Herkes seni izleyecek. Nasıl süt içtiğini görecek dedim. Oo, aferin. Aferin Ecrin'e. Şimdi ağacını peçeteyle silmeye gitti. Eylül bak abla sütünü bitirdi. Ecrin.
Lan!
Salla. Bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Öpücüklü bay bay yap böyle. <laughs> Eylül de el sallıyor. Eylül sen de öpücüklü bay bay yap.